Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi yedi Ağustos Pazar günü İzmir yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. İstanbul'da da dokuz koşul bir program var bilginize. Arkadaşlar İzmir tahminlerine geçmeden önce kanalımıza abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Dileyenler bize katıl üyesi olarak da desteklerini gösterebilirler diye de belirtelim. Evet, İzmir'de bizleri bekleyen dokuz koşu var. İstanbul'da da keza öyle dedik. Ee, burada İzmir'de arkadaşlar üçü kum, altısı çim pisti olmak üzere yarışları izleyeceğiz. İlk koşu beşi çeyrek geçe koşulacak. İlk altılı ganyan başlıyor burada. sekiz safkanlı bir yarış. Şart beş. Yamak bir apranti biniyor. dört yukarı Araplar iki bin metrede kum pistte start alıyorlar. Evet arkadaşlar, bu koşu için bizim favorimiz son dönemde e, formunu yavaş yavaş toplamaya başlayan Berkant Gökçe ile birlikte iki numara Anayurt olacak. Bu yarışta e, tekrardan kendini göstermeye başlayan safkan Anayurt'a şans veriyoruz arkadaşlar. İlk fırsat onun için burada vereceğiz. İkinci şansı üç numara Kenanlı'ya veriyoruz. yirmi bir gün evvel koştuğu son koşuyu kazanan safkan bu mesafede de galibiyet elde edebilecek potansiyeli de sahip zaten. Ve son at olarak arkadaşlar Naldöken Bey'i Adem Ceylan'la birlikte bir hafta evvel kötü bir yarış koşmuş olmasına karşın yine de bu mesafede etkili olmasıyla birlikte burada bu safkana da şans verebiliriz. Kalitesinde zaten tartışmaya gerek yok. iki, üç, altı şeklinde üç safkanlı bir oyun önerimiz bulunmakta bu koşuda arkadaşlar. İkinci koşuya gelelim. Şart iki, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metrede çim pistte start alacaklar arkadaşlar. Bu koşuda sekiz safkan var yine. Ee, bu yarış için bizim favori göstereceğimiz safkan Nevzat Avcı ile Gürsuy'un bir numara. Son iki yarışı kötü geliyor gibi gözükse de bu grup içerisinde gerçekten çok avantajlı duruyor bu safkan arkadaşlar. Ee, ona rakip olabilecek bir tek burada Güzel Tuğba var bizim e, kanaatimizce. Yani on beş gün evvel e, en son yarışını kazandı. bir on dokuz otuz bir bir dereceli de buldu. Ancak ben yine de arkadaşlar bu koşuda Gürsuy'umu bir adım önde görüyorum. Bir numara Gürsuy'um burada bende tek arkadaşlar. Bir arkası üç sıralı ikili önerim bulunmakta. Üçüncülüğe de iki numara Kıvırcık Mehmet'in girme ihtimali yüksek duruyor diyebiliriz genel itibariyle. Bir arkası üç sıralı ikili, üç iki numarada üçlü bahis için düşürülebilir. bir numara Gürsuy'um tek diyoruz arkadaşlar burada. Üçüncü koşu altı safkanlı bir yarış arkadaşlar. Yine bir şart iki, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda risk almamayı tercih edeceğiz. bir numara Oğlum Müslüm ve iki numara Skylark burada özellikle beklenen isimler arkadaşlar. Hüseyin Şimşekli ve Alişan Bahar'la izleyeceğimiz safkanlar. Bu iki safkanı yazalım. Bir de beklentinin olduğu bir safkan var. Nevzat Avcı ile Okimendi dört numara hiç yarış kazanmamış olmasına rağmen burada yarış kazanan bir ve iki numara kadar iyi bir performans sergileme ihtimali var. bir iki dört arkadaşlar bu koşuda benim sizlere önereceğim e, sıralama olacaktır. bir iki dört E, veya iki bir dört ya fark etmez bu. Bu üç atı da yazın arkadaşlar. Sıralama demeyelim buraya. üç atı da yazın. Şöyle idmanları da göstereyim sizlere. Ee, bakın Okimendi'nin dört numaranın e, böyle bir fazla bir rahat bir tempoda idmanı var. Tabii üç numara Koca Bıyık da mesela çok iyi bir idmanla geliyor. otuz beş buçuk yirmi üç. Hani belki bu ismi de düşünürseniz eğer e, yazabilirsiniz. Mehmet Gönültaş'la birlikte o da e, denenebilir burada. Burada birazcık daha temkinli davranıyoruz dediğim gibi. bir iki dört öncelikle, isteyen üç numarayı da hatta ilave edip dört ata kadar da çıkabilir. Dördüncü koşu şart bir dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metrede çim pistte start alacaklar. sekiz safkan var. Size önce bir idmanları göstereceğim. Tabii ki idmanlar her şey değil. Çünkü burası bir çim yarışı. Arkadaşlar idmanlarda dikkat çeken şöyle baktığımızda otuz altı kırk yirmi üç yetmiş dereceyi görmüş olan Queen Naz altı numaralı safkan var. Diğer safkanların e, çok fazla dikkat çektiği söylenemez. Belki yedi numara Süper Palaz yine öyle diyebiliriz. altı ve yedi numaranın idmanlarda dikkat çektiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Queen Naz ve Süper Palaz. altı ve yedi ile başlıyorum. Devam ediyorum. Mehmet Gönültaş'ta beş numara Prenses Ada ve Clever and Cool iki numara Doğukan Palaur'la Kurtel Ekürisi safkanı. Bu safkanları da değerlendirmeye almanızı tavsiye ediyorum. altı yedi beş iki benim bu koşudaki sıralamamdır. altı yedi beş iki. Beşinci koşuya gelelim. Şart üç dişi üç yukarı İngilizler bin yedi yüz metrede çim pistte start alacaklar arkadaşlar. on iki safkan koşacak bu koşuda. Ee, şimdi buraya baktığımızda on dört gün evvel çim pistte üçüncülük elde eden e, Safkan Arı Yıldız'la Opia sekiz numara e, ve yirmi sekiz gün evvel üçüncülük elde eden yüksek kilosuna rağmen altmış iki kiloda Duty Beauty üç numara arkadaşlar. Benim buradaki ilk tercihlerim olacak. E, sekiz ve üçten sonra dört numara Utku'nun kızı diyeceğim. Son yarışı kötü gelse de burada bu grup içerisinde şansı çok yüksek olacağını düşündüğüm bir isim yazalım diyorum. Son olarak da bir numara Santorini Göl bu koşuda arkadaşlar. Santorini Göl Mehmet, e, burada Mürsel Kayış'la birlikte tercihlerimiz arasında alacağız. Uzun süredir çim pist yarışı koşmayan Safkan burada e, e, çim pistte bir fark yaratabilir. Görebiliriz bunu. E, bunun haricinde başka bir isim istiyorsanız Cool Image olabilir iki numara. Geniş kuponlarda tercih edebilirsiniz. Sıralama veriyoruz arkadaşlar burada. sekiz numara, üç numara, dört numara, bir numara. Daha sonra isteyen varsa iki numarayı da ilave yapabilir bu koşuya. Altıncı koşuya geldim. Kısa vade sekiz, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metrede çim pistte start alacaklar arkadaşlar. altı safkanlı bir mücadele. Ee, bir ismin galibiyet için bir iddiası yok. altı numaralı safkan ama diğer kalan beş ismin de burada az çok galibiyet için bir iddiası bulunmakta. Biz bu koşuda favori olarak göstereceğimiz safkan Mustafa Çiçek'le Draptor'dır. iki numara formda geliyor. Ee, yakın dönemde iyi yarışlar koşmuş bir isim. Ee, ve e, handikap puanı olarak da zaten en yüksek safkan olduğunu görüyoruz burada. Dragonfire seksen yedi günlük arasıyla burada ikinci at konumunda diyebilirim. Ee, şöyle bir sizlere bir idmanlarını göstereyim. Hani Dragonfire'ın da ne kadar formda olduğunu görün yine. Bunlar haricinde Samurai Kajiki ve Odaijini'nin de iyi idmanlar çıkardığını görüyoruz. Fakat yarışın çim pisti olacağını da unutmamak lazım. Burada e, idmanlar sadece kondisyon durumu ile ilgili bize bilgi veriyor diyebiliriz. E, Baktığımızda Dragon Fire'ın da iyi bir kondisyonda olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ben buraya bir iki yapıp garantiye gidelim derim. İki safkanla bir iki yapıp geçebiliriz. Samurai Kajiki, Lady North ve Odaijini'nin burada şansları bulunmakta fakat daha az olduğu kanaatindeyim. Bu isimleri bir adım kalite olarak geride görüyorum. Bu yarış için bir ve iki numaralı safkanların kazanma ihtimali daha yüksek gözüküyor arkadaşlar. Draptor ve Dragon Fire arasında bir mücadele bekliyorum. iki numara öncelikle çünkü daha yakın dönemde koştuğu için, daha sonra bir numara Dragon Fire şeklinde iki bir arkadaşlar, iki safkanlı oyun önerimiz bulunmakta. yedinci koşu on altı handikap üç yaşlı İngilizler iki bin dört yüz metrede uzun bir yarış çim pistte izleyeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda Nevzat Avcı ile birlikte Encanto beş numara favorimiz. Daha sonra Hüseyin Şimşek'le Hippie Winner dört numara ve Siran Özen'le Torun Yusuf üç numarayı önereceğiz arkadaşlar. Bu atlarla bir oyun yapılabilir ama burada mesela Can Yoldaşım'ı ihmal etmeyelim. Ali Yıldız'la birlikte altı numara Can Yoldaşım da yazılsın arkadaşlar bu koşuda. Yani beş, dört, üç, altı diyebiliriz bu yarış için. Ama bu dört atı da ayırmayın bence. Sıralama olmasından ziyade burada arkadaşlar direkt bu dört atı, yani üç numara, dört numara, beş numara ve altı numarayı bir arada yazın derim arkadaşlar. Geçiyorum sekizinci koşuya. Şart bir dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pist yarışı sekiz safkanlı bir e, koşu olacak burası arkadaşlar. Şöyle idmanları gösterelim sizlere. otuz altı seksen yirmi dört yirmilik idmanıyla dikkat çeken bir isim. Burada beş numara e, Light of Liberty arkadaşlar. Bu safkanın idman açısından dikkat çektiğini söyleyebiliriz. E, burada baktığımızda. Evet, Light of Liberty Ali Yıldız'la birlikte başlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra Queen of Mizen yedi numara Kadir Tokaçoğlu'yla, bir numara Angel Coalition Nevzat Avcı ile, Erhan Aktuğ ile altı numara Mind Power ve Ekürü'nün gizli ekürüsü konumunda olan burada diğer safkan Mustafa Çiçek'le Son of the Sea sekiz numarayı da değerlendirmeye alıp burada arkadaşlar beş ata kadar çıkabiliriz. Burada e, yani sıralama açısından bakacak olursak tabii beş numara öncelikli tutuyorum ben yine de ne olursa olsun. E, ama ondan sonrasında e, sıralamada arkadaşlar çok bir fark olacağını düşünmüyorum. En nihayetinde burası bir şart bir. E, biz bir burada beş numaranın arkasına at yazarken altı, yedi, sekiz ve birin e, yazılmasını tavsiye ediyoruz. dokuzuncu koşu şart dört, dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. on üç safkan start alıyor. iki farklı da ekürü bulunmakta. Arkadaşlar bu koşuda E, tabii son yarışlarını iki yarış üst üste kazanan eden bir safkan da mesela burada var. Çetin Ok'la birlikte Kerem Bey'im. E, böyle formda gelen başka isimler de bulunmakta burada. E, Alma Atakaya yine öyle sayılabilir. Beyhude öyle sayılabilir. Ama biz burada arkadaşlar kaliteye ve e, son yarışlarında e, kendini yeniden gösteren bir isim olması itibariyle bu yıl yalnızca üç yarış koştu. Mustafa Çiçek'le Uzun Dalga on bir numara arkadaşlar. Burada favori ve banko olarak tek olarak bırakıyoruz sizlere. on bir numara Uzun Dalga son ayakta bizim burada tekimizdir arkadaşlar. on gün evvel üçüncü oldu Safkan. Artık burada galibiyete neredeyse kesin gözüyle bakabiliriz diye düşünüyorum. on bir numara Uzun Dalga'yı tek atıyoruz.
Evet, bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kerem Bey'imi arkaya sıralı ikili oynayabiliriz, onu söyleyelim. on bir arkası üç e, sıralı ikili oynanabilir. Evet, videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer videomuz yayındadır. İzlemek isteyen arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenip İstanbul tahminlerini seyredebilirsiniz diyorum. Dileyenler katıl üyesi olarak bize destek verebilirler. Bir de bildirim zilini açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz diye belirtmek istiyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.